Burada. He, oradan geçiyorduk. Burada he, oradan
Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.
He, oradan gidiyorduk. Burada yol yoktu bunun.
on dört Ekim iki bin yirmi beş. Gördüğünüz gibi köyümüzün özünde, özünden bir damla su akmıyor ama etraf yeşil. Ee, sonbahar gelmesi dolayısıyla yapraklar sararmış, dökülmeye başlamış. Bir de şuradan göstereyim sevgili izleyicilerim. Burası Yozgat Çekerek Yukarı Karahacılı Köyü. Özü mıntıkası. Şöylece gösteriyorum. Buradan Hocalağına, Karalı Köyü'ne ve Sorgun'a gidiyoruz. Evet, buradan da şöyle gösteriyorum yakinen sevgili izleyicilerim. Ee, buradan da bir damla suyun akmadığına şahit oluyorsunuz. Genelde bu zamanlar buradan sular cağıl cağıl akardı. Evet, şöyle e, gösteriyorum. Şu anda ikindi namazı ezanı okundu. İnşallah namazı eda edeceğiz. Şöyle köyümüzün e, arazileri, yukarıda bağlar var. Şöyle, evet, köyümüzün evleri gözüküyor. Hepinize bu güzel mekandan selamlar, sevgiler yolluyorum.